Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hindi yetiştiriciliği ile ilgili Türkiye istatistiklerinden bir bilgi paylaşmak istiyorum. Türkiye'de hindi sayısının %75'i Ege ve Doğu Marmara bölgesinde bulunur. İller bazında ise %25 Manisa, %16 Bolu ve %13 İzmir'de bulunmaktadır arkadaşlar. Hindi civcivlerinin ana kucağı büyütme kümesimizdeki ısı ayarı ise her 1-1,5 metrekareye bir ısı gelecek şekilde ve civcivlerin dağınıklık yöntemine göre içerinin ısı ayarı hakkında bilgi sahibi olabiliriz arkadaşlar. Bu şu şekildedir. Eğer ki civcivler ısının etrafında toparlanıyorsa yeterince ısımız yok demektir içeride. Eğer ki civcivlerimiz ısıdan çok uzak noktalara dağınık bir şekilde kaçıyorlarsa içeride çok fazla sıcaklık var demektir. Eğer ki civcivlerimiz anne kucağımızın bir kısmında yuvalanıyorlarsa içeride hava akımı var demektir. Olması gereken ise civcivlerimizin eşit ve dağınık bir şekilde anne kucağımızın her alanında bulunmasıdır arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kısa bilgilendirici videomuzda görüşmek üzere.